Başladın mı? Lama Levent abiye çekiyorum. Lama Levent abiye. Bak bu da bir lama. Levent abi sana çok benziyor. Ha, ha koçum. Ha koçum. Levent abinin hayrına. Ha koçum. Ha koçum. Ha koçum. Ama bu hayvan terbiyeli bir hayvan, hiç tükürmedi bize yani. Oy, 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 oy.
Polis. Pasaport.
No passport.
Metko. Ama adınız ne?
Kenan Taş.
Taş. Beni tanıyor musun? Ben bu parkın polisiyim.
Tanıyorum.
Yemek verene şey lamaya yemek vereni tutarım.
Şu neydi o arkadaşın ismi?
La, Lama Levent abi.
Ee, Konuş onunla artık daha.
He.
Gidiyorum de.
Ha gel gel. Devam edelim gel.
Ha gidiyor tamam. Levent abinin, Levent abinin sana çok çok selamı var. Sana çok çok selamı var Levent abinin. Hadi kendine iyi bak. Kapat abi videoyu.